Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lastik örme nasıl yapılır tekniklerini göstereceğim. Dilerseniz yapımına başlayalım. Şimdi şöyle bir şişim var, arkası kablolu. Şöyle iki elimin üstünden geçiriyorum ipi. Bu şekilde şişi ortadan aldım. Ellerimi bu şekilde kıvırıyorum. Şişimi üstteki ipten değil alttaki ipten geçiriyorum. Baş parmağımdaki ipten de geçirip sıkıyorum. Aynı şekilde alttaki ipten geçirdim. Öbür ipten de geçirip sıkıyorum. Bu şekilde ilmek oluşturalım. 20 ilmek örelim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19, 20. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Bir tane fazla örmüşüm. Atıyorum. Başlayalım. Şimdi öbür şişimi aldım. İlk ilmeğimi örmeden şişime geçirdim. İkinci ilmeğimi düz, yani dış tarafa çıkardım. İlmek attım üstüne ve geçirdim. Aşağıdan geçirdim. Yukarıya çıkardım. İpimi üzerine attım ve ilmeğin içinden geçirdim. Bu şekilde ilmeğimden dışarı çıkardım. İpi üzerine attım ve geri geçirdim.
Sıramızı bitiriyoruz bu şekilde. Düz. Şişimi geçirdim. İpimi üzerine attım ve tekrardan çıkardım. İlk sıra olduğu için biraz sert, zorlanacaksınız. Bu sıradan sonra gevşer ip. Daha rahat örersiniz. Bu şekilde yapıyorum. Şişimi geçirdim. İpimi üzerine attım ve tekrar çıkarıyorum. Lastiğimiz 2+2 lastik olacak. 1+1 de yapanlar oluyor. Ben 2+2 lastiği daha çok seviyorum. Daha güzel görünüyor gözüme. Bu şekilde örüyoruz. Şişimi geçirdim. İlmeğimi attım. İpimi attım ve tekrar çıkarıyorum. Son ilmeğimi de aldım ve sıramı bitirdim. İkinci sıraya geldiğimizde lastiğimize başlayacağız. İlk ilmeğimizi örmeden şişimize geçirdik. İkincisinden düz öreceğiz. Tekrardan az önce yaptığımız işlemi. Tığımızı dışarı doğru çektik. Geçirdik. İpi aldık üzerine ve tekrar çıkardık. İki ilmeğim oldu. İlki de düz sayıyorum. 2 düz. İpimi kendi tarafıma geçiriyorum. Şişimi de bu ipten kendime doğru çıkarıyorum. Dış taraftan kendime doğru çıkarıyorum. İlmeğimi üstüne aldım ve geri çıkardım. Bir kere daha şişimi kendime doğru çıkarıyorum. İlmeğimi üzerime alıyorum ve geri çıkarıyorum. İki tane ters örgüm oldu. Şimdi iki tane de düz öreceğiz. Az önce yaptığımız işlemi iki tane yaptık. Tekrardan ters öreceğiz. İlmeğimi kendime doğru geçirdim şişten.
Bu şişimi aldım. İpten kendime doğru geçirdim. İpi alttan değil üst taraftan şişime doladım ve geri çıktım. Tekrardan yapacağım. Şişimi geçirdim. İpi yukarıdan içine doladım ve geri çıkardım. Bu şekilde iki düz, iki ters ilmeğim olacak. Tekrardan terse geldim. Şişimi çıkardım. İpimi doladım ve geri çıkardım. Aldım, doladım ve geri çıkardım. İki tane düz, iki tane ters öreceğiz. İki tane düz, iki tane ters örüyoruz. Şimdi son iki ilmeğimi ters aldım. Gördüğünüz gibi. Örgümün ön yüzünde burada son iki ilmeğimi ters örmüştüm. Bu sıramızda bir ilmeğimizi örmeden alıyorum şişimi, ikinci ilmeğimi düz öreceğim. Arka yüzde ters ördüm, ön yüzde düz öreceğim. Düz ördüm. Bu iki ilmeğimi arka yüzde düz örmüştüm. Ön yüzde ters öreceğim. Şişimi geçirdim. İpimi doladım ve çıkardım. Diğer iki ilmeğimi düz öreceğim. Arka yüzde düz ördüğümü de ön yüzünde ters öreceğim. Bu şekilde arka yüzde ters ördüğümü ön yüzünde düz öreceğim. Düzleri de ters. Bir önceki sırada yaptığım işlemi tam tersini yapacağım. Düz ördüklerimi ters, ters ördüklerimi de düz öreceğim.
Son 2 ilmeğim kaldı. İpimi önüme doğru aldım ve son 2 ilmeğimi de ters örüyorum. Ördüm. Bu sırama geldim. Bu sıramda da aynı şekilde bir önceki sırada yaptığımın tam tersini yapacağım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir önceki sırada son 2 ilmeğimi ters örmüştüm. Bu sırada düz örüyorum. İlk ilmeğimi aldım. İkincisini düz ördüm. Bir önceki sırada bunları düz örmüştüm. Bu sırada ters öreceğim. Lastiğim şekillenmeye başladı. Dediğim gibi arka yüzde düz ördüklerimi ön yüzde ters, ters ördüklerimi de düz öreceğim. Sıramızda bitiriyoruz. 2 düz, 2 ters öreceğiz. Son ilmeklerimi ters aldım. Lastiğim kendini belli etmeye başladı biraz.
Biraz daha verelim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkincisini düz alıyorum. Bir sonraki ikisini ters. Bu ikiyi de düz alıyorum. Püf nokta bu. 2 düz, 2 ters. 2 düz, 2 ters örülecek. Sormak istedikleriniz veya örmemi istediğiniz bir şey olur. Patik olur, bebek battaniyesi olur, hırka olur, eldiven veya çorap olur. Bunları yorumlarda bana yazarsanız elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışırım. Son iki ilmeğimi de ters örüyorum. Bu şekilde bir örgü ördük. Gördüğünüz gibi burada 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters diye gidiyor. Arka yüzde ters ördüklerimi ön yüzde de 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters diye gidiyor. Bu örgüyü nerelerde kullanabilirsiniz? Bilek, yelek bileklerinde, hırka, yelek bileklerinde, boynunda, belinde lastik örgüler kullanılır. Lastik örgü demesinin sebebi bu örgünün gevşeyip kasılmasıdır. Örgümüz bu kadardı. Anlatabildiysem, bu videodan faydalanabildiyseniz ne mutlu bana. Daha güzel videolarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.